Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda polisakkaritleri işleyerek karbonhidratlar konumuzu tamamlayacağız. Şimdi polisakkarit nedir? Onu bir görelim. Çok sayıda monosakkarit aralarından birer su molekülünün çıkmasıyla glikozit bağları oluşturarak birleşir ve bir polisakkarit sentezlenir. Bu sentez olayında monosakkarit sayısına n dersek, glikozit bağı sayısı n eksi bir tanedir. Açığa çıkan su molekülü sayısı da yine n eksi birdir. Evet, polisakkaritlerin sentezini şimdi bir denklem şeklinde gösterelim. N tane monosakkarit dehidrasyon sonucunda bir polisakkarite ve n eksi bir tane de suya dönüşür. Her glikozit bağı oluştuğunda bir su molekülü açığa çıkar. Burada şimdi biz on bir tane monosakkarit yazıyoruz ve bunlar birleşiyor. Birleşme noktaları on tane olduğu için on su açığa çıkar. Aralarındaki bu bağlar da glikozit bağlarıdır. Yani glikozit bağı ve açığa çıkan su sayısı birbirine eşittir. Monosakkarit sayısı ise onlardan bir fazladır. Evet, n tane monosakkarit dehidrasyon sonucunda bir polisakkarite ve n eksi bir tane de suya dönüşür demiştik. Peki polisakkaritler nelerdir? Örneğin nişasta. Nişastada yüzlerce glikoz birleşir, bir nişasta oluşur, n eksi bir tane su açığa çıkar. Yine glikojen de aynı şekilde yüzlerce glikoz birleşir, bir glikojen sentezlenir, n eksi bir tane su açığa çıkar. Selüloz da aynı şekilde n tane glikoz birleşir, bir selüloz oluşur ve n eksi bir tane de su açığa çıkar. Kitin ise böyle değildir. Kitinin yapı birimi asetilglikozamindir. N tane asetilglikozamin birleşir, bir kitin oluşur, n eksi bir tane de su açığa çıkar. Şimdi de polisakkaritlerin hidrolizini görelim. Evet, bir polisakkarit n eksi bir tane suyla reaksiyona girerse hidrolize uğrar ve n tane monosakkarite dönüşür. Örneğin nişasta hidrolize uğrarsa veya sindirime uğrarsa n tane glikoza dönüşür. Glikojen yine n eksi bir tane suyla hidrolize uğrarsa n tane glikoza dönüşür. Selüloz da aynı şekilde n eksi bir tane suyla hidrolize uğrarsa n tane glikoza dönüşür. Kitin de aynı şekilde n eksi bir tane suyla hidrolize uğrarsa n tane asetilglikozamine dönüşür.
Şimdi bu polisakkaritlerin içerdiği elementleri görelim. Nişasta, selüloz, glikojen ve kitin. Dördünde de ne varmış? Karbon, hidrojen, oksijen. Yalnız kitinde bir de fazlalık var. O da nedir? Azot. O halde hepsinde karbon, hidrojen, oksijen bulunur. Kitinde ayrıca azot da bulunur. Yapısal birimlerine yani monomerlerine gelince nişasta, glikojen ve selülozun yapısal birimi glikozdur. Kitinin yapısal birimi ise asetilglikoz amindir. Kitinin yapısal birimi diğerlerinin yapısal birimlerinden farklı olarak azot da içerir. Molekül yapısına gelelim. Selüloz ve kitin düz zincir şeklindedir. Nişasta nasıldır dersek, nişastada hem düz zincirler vardır hem de dallanmış zincirler vardır. Yukarıdaki düz, aşağıdaki dallanmış. Glikojende ise sadece fazla dallanmış zincirler vardır. Peki suda çözünme özellikleri nasıldır dersek, nişasta, selüloz ve kitin üçü de suda çözünmez. Glikojen ise az da olsa suda çözünür. Bulunduğu canlıları görelim şimdi de. Nişasta ve selüloz bitkilerde bulunur. Glikojen ve kitin ise hem hayvanlarda hem mantarlarda bulunur. Glikojen ayrıca diğerlerinden farklı olarak bakteriler ve arkelerde de bulunur. Şimdi bir test sorusu çözelim. Bir polisakkaritin nişasta, glikojen, selüloz ve kitinden hangisi olduğunun anlaşılabilmesi için aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olduğunun belirlenmesi yeterlidir. A. Hayvanlarda bulunduğunun, B. Azot içermediğinin, C. Arkelerde bulunduğunun, D. Bitkilerde bulunduğunun, E. Karbon, hidrojen ve oksijen içerdiğinin.
Şimdi çözümü görelim. Polisakkaritlerden hayvanlarda glikojen ve kitin bulunur. Demek ki hayvanlarda bulunursa e, biz onu direkt olarak tespit edemeyiz. Ya glikojendir ya kitindir diyebiliriz. Nişasta, glikojen ve selüloz azot içermez. O halde azot içermediğinden de anlaşılmaz. Arkelerde glikojen bulunur. Bitkilerde nişasta ve selüloz bulunur. Nişasta, glikojen, selüloz ve kitin karbon, hidrojen ve oksijen içerir. O halde bütün bunları düşünürsek, arkelerde madem ki sadece glikojen bulunuyor, o halde arkelerde bulunan bir polisakkaritin glikojen olduğunu anlarız. O halde doğru cevabımız C'dir. Şimdi polisakkaritlerin görevlerine gelelim. Nişasta ve glikojen enerji deposudur. Evet, glikoz bitkilerin depo organlarında, örnek verirsek patatesin yumrusu gibi veya fasulyenin tohumu gibi, bu organların lökoplastlarında nişasta olarak depo edilir. Glikojene gelince insanlarda ve tabii ki omurgalı hayvanlarda glikozun fazlası kaslarda ve karaciğerde glikojen olarak depo edilir. Gelelim selüloz ve kitine. Selüloz ve kitin enerji deposu değil, yapı maddesidir. Selüloz bitkilerde hücre duvarının yapısında bulunur. Kitin ise bitkilerde değil de mantarlarda hücre duvarının yapısında bulunur. Hayvanlarda ise bazı eklem bacaklarda yani, yani böceklerde dış iskeletin yapısında bulunur. Şimdi bunlarla ilgili bir test sorusu çözelim. Karbonhidratlardan bir. Mantarlarda hücre duvarının yapısında bulunan, iki. Bitkilerde hücre duvarının yapısında bulunan, üç. İnsanların karaciğer hücrelerinde enerji deposu olarak bulunan, dört. Patates yumrusundaki lökoplastlarda enerji deposu olarak bulunan polisakkaritler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Kitin, selüloz, glikojen, nişasta. B. Selüloz, kitin, glikojen, nişasta. C. Glikojen, nişasta, kitin, selüloz. D. Kitin, selüloz, nişasta, glikojen. E. Selüloz, kitin, nişasta, glikojen.
Evet, şimdi çözümü görelim. Mantarların hücre duvarının yapısında bulunan polisakkarit kitindir. Bitkilerin hücre duvarının yapısında bulunan polisakkarit selülozdur. İnsanların karaciğer hücrelerinde enerji deposu olarak bulunan polisakkarit glikojendir. Patates yumrusundaki lökoplastlarda enerji deposu olarak bulunan polisakkarit ise nişastadır. O halde doğru cevap A'dır. Evet, bu polisakkaritler acaba insanın sindirim sisteminde sindirilir mi? Nişasta ve glikojen sindirilir. Kitin ve selüloza gelince ikisi de sindirilmez. Selüloz ilgili kitabımızda bazı bilgiler var. İnsanda selüloz sindiren enzim bulunmaz. Bu nedenle insanlar selülozdan besin olarak yararlanamaz. Selüloz, sindirim kanalı duvarındaki hücrelerin mukus salgılamasını uyardığı için sağlıklı bir diyetin önemli bir parçasıdır. Ayrıca selüloz ile ilgili şunları da söyleyebiliriz. Otçul hayvanlar sindirim kanalında yaşayan bazı bakteriler sayesinde selülozu sindirebilir ve böylece selülozdan besin olarak yararlanabilir. Şimdi bununla da ilgili bir test sorusu çözelim. İçeriğinde işaretli karbon bulunan bir polisakkariti yiyen bir insanın hücrelerinde karbon işaretli karbondioksit açığa çıktığı saptanmıştır. Buna göre bu polisakkarit ile ilgili bir. Enerji deposu olarak kullanılan bir polisakkarittir. iki. İnsanın sindirim kanalında hidrolize uğrar. üç. Azot atomu içermez. İfadelerinden hangileri doğrudur? A yalnız bir, B yalnız iki, C yalnız üç, D bir ve iki, E bir, iki ve üç. Şimdi çözümü görelim. Enerji deposu olarak kullanılan polisakkaritler şunlardır: Nişasta ve glikojen. İnsanın sindirim kanalında hidrolize uğrayan polisakkaritler yine nişasta ve glikojendir. Azot atomu içermeyen polisakkaritler ise nişasta, glikojen ve selülozdur.
İçeriğinde işaretli karbon bulunan polisakkariti yiyen bir insanın hücrelerinde karbonu işaretli karbondioksit açığa çıktığı saptandığına göre bu polisakkaritler önce sindirim kanalında hidrolize uğrayarak sindirilmiş ve yapısal birimlerine yani glikozlara parçalanmıştır. Sonra bu glikozlar kan ile hücrelere ulaşmış ve hücrelerde enerji üretiminde yani solunumda kullanılmıştır. Nişasta ve glikojen enerji deposu olarak kullanılır ve azot atomu içermez. O halde doğru cevap E'dir. Şimdi yaparak yaşayarak öğrenelim. Lugol yani iyot çözeltisi ile besinlerde nişasta ve selüloz bulunup bulunmadığını test edelim. Evet, bunlar musluk suyu. Lugol'ü damlatıyoruz birisine. Normal Lugol'ün rengini görüyoruz burada. Bu suyumuza biraz nişasta ilave ediyoruz. Mısır nişastası. Bunu biraz karıştırıyoruz. Şimdi buna da lugol çözeltisi damlatıyoruz. Lugol çözeltisi damlattığımızda evet Lugol'ün rengi görüyorsunuz. Sarımtırak önce ve biraz çalkaladığımız zaman rengin morumsu maviye dönüştüğünü görüyoruz. O halde burada nişasta var diyebiliriz. Bu gördüğünüz selüloz yani pamuk. Pamuğa lugol çözeltisi damlattığımızda rengin mavi olmadığını ama kahverengi olduğunu görüyoruz. Bu da bir ekmek parçası. Ekmeğe lugol çözeltisi damlattığımızda rengin gördüğünüz gibi morumsu mavi olduğu ortaya çıkıyor. O halde lugol nişastayı maviye, selülozu ise kahverengiye boyar diyebiliriz.